B1 B2 Wortschatz defterimdeki 13. kelime olan suchen nach plus Dativ kalıbını öğrenmeden sınava girmeyin arkadaşlar. Bu kısa videoda suchen nach plus Dativ kalıbını B1 B2 sınavlarının hem Schreiben hem de Sprechen kısımlarında nasıl kullanabileceğinizi çok güzel cümleler içerisinde gösteriyorum. Yapmanız gereken tek şey kes, kopyala, yapıştır yapmak. Bu cümleleri arkadaşlar kesiyorsunuz. Kendi cümlenizde ekleyip bir kelime defteri oluşturuyorsunuz. Daha sonra beyninize kopyalayıp gidip sınavda yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Şunu da lütfen unutmayın. Bol bol tekrar edin bu cümleleri 3-5 defa. Çünkü nur wer spricht, lernt wirklich diyoruz biliyorsunuz. Gerçekten öğrenenler konuşanlardır, tekrar edenlerdir. Unutmayın. Peki suchen nach plus Dativ ne demekmiş arkadaşlar? Bir şeyi aramakmış. Cümlelere geçmeden önce sizler için çok güzel bir not hazırladım bakın. Suchen'i tek başına yani nach olmadan kullanırsanız akuzatif istiyormuş arkadaşlar. Şu şekilde ich suche eine Lösung. Bakın akuzatifte ne oldu? Hiç değişmedi. Aynı aynı olarak kaldı arkadaşlar. Peki suchen'i nach'la kullansaydık ne olacakmış ona bakalım. Suchen nach'la kullanılırsa mutlaka datif istiyor arkadaşlar. Şu şekilde ich suche nach einer Lösung. Nach'tan dolayı arkadaşlar bakın eine ne oldu? Eine datif oldu. Hatırlarsanız datifte di'ler ne oluyordu? Der oluyordu. Eine'lerde einer şeklinde dönüşün arkadaşlar. İlk örneğimiz Wir suchen nach einer neuen Wohnung. Biz yeni bir daire arıyoruz bakın. Nach'tan dolayı ne oldu arkadaşlar? Einer ve datifte sıfatlar hangi eki alıyordu? En ekini alıyordu değil mi? Nach einer neuen Wohnung. Yeni bir daire arıyoruz. İkinci örneğimiz arkadaşlar. Wir suchen nach einer fleißigen Person für diese Stelle. Bu pozisyon için çalışkan birini arıyoruz. Stelle pozisyon demek arkadaşlar. Yine nach'tan dolayı ne oldu arkadaşlar? Bakın die Person eine'ydi. Bu eine einer şeklinde datife dönüştü ve datifte sıfatlar en alıyordu. Hiçbir zaman unutmayalım bunu da. Ve son örneğimize bakıyoruz arkadaşlar. Viele Menschen suchen nach einer Balance zwischen Beruf und Privatleben. Birçok insan iş ve özel yaşam arasında bir denge arıyor. Sınavlarda gerçekten başarılı olmak istiyorsanız lütfen bu cümleleri ve kendi kurduğunuz cümleyi bol bol tekrar edin. Zira nur wer spricht, lernt wirklich diyoruz. Kolay gelsin arkadaşlar. Tschüss.